Rheneas ve Dinozor. Rheneas ve Skarloey çok yakın dostlardır. Birlikte çalışmayı çok severler. Ve yük vagonu dizmeye bayılırlar. Onları itekler ve peşlerinden sürüklerler. Hem de bütün gün. O yaz Sodor Adası'ndan birkaç adam çok eski kemikler bulmuştu. Kemikleri bir araya getirdiler ve bir dinozor iskeleti yaptılar. O sabah dinozorun fotoğrafını çekmek için bir fotoğrafçı adaya geldi. Thomas onu transfer alanına götürecekti. Transfer alanında Bay Percival lokomotifleriyle konuşuyordu.
Dinozor yakında Sodor Müzesi'ne götürülmeye hazır olacak,
dedi Bay Percival.
Onu götürmek üzere iki dikkatli lokomotif istiyorum.
Rheneas ve Skarloey çok heyecanlanmıştı.
Çok dikkatli olabiliriz,
diye pufladı Rheneas.
Bakın.
Rheneas vagonları nazikçe dizdi. Ama Skarloey dikkatli olma konusunda çok heyecanlanmıştı. Zayıf kontrolör bu duruma çok kızdı.
Rheneas ve Skarloey, siz çok dikkatsizsiniz,
dedi Bay Percival.
Dinozoru alması için başka iki lokomotif seçmek zorundayım. Ama ben dikkatli olabilirim,
dedi Rheneas.
Bir kez daha deneyeyim lütfen. Pekala,
dedi Bay Percival.
Ama bu son şansın. Teşekkür ederim efendim,
dedi Rheneas sevinçle. Skarloey üzülmüştü.
Vagonları çarptığım için özür dilerim,
diye fısıldadı sessizce.
Ama dinozoru birlikte götürebileceğimize eminim. Hayır, Bay Percival'a bunu tek başıma yapabileceğimi göstereceğim.
dedi Rheneas. Ve puflayarak uzaklaştı. Daha sonra Rheneas'ın istasyon binasına kömür götürmesi gerekiyordu. Vagonlar tek başına götüremeyeceği kadar ağırdı. Pistonları çarptı ve aksları titredi. Ama Rheneas çekmeye devam etti.
Dinozoru almalıyım, dinozoru almalıyım,
diye pufladı. Daha sonra transfer alanında Bay Percival Rheneas'ı görmeye geldi.
Rheneas, bugün çok sıkı çalıştın,
dedi Bay Percival kibarca.
Ve çok ağır yük vagonlarını büyük dikkatle tek başına çektin.
Rheneas çok gururlanmıştı.
Ben de dinozoru senin almana karar verdim,
diye ekledi Bay Percival.
Ama bunu tek başına yapabileceğinden emin misin? Evet efendim, eminim,
diye düdük çaldı Rheneas. Çok mutlu olmuştu.
Ve Skarloey,
diye çağırdı Bay Percival.
Sen de gidip kereste hangarından boş vagonları getireceksin. Tabii efendim,
dedi Skarloey üzgünce. Üzüntüyle Rheneas'ın dinozoru almaya gidişini izledi. Rheneas neşeyle dağlara doğru çufladı. Ama Rheneas dinozoru almaya geldiğinde bir sürprizle karşılaştı. Dinozor çok ama çok büyüktü. Rheneas çekebilecek kadar güçlü olduğundan emindi. Düz platforma sıkı sıkı bağlandı ve bütün puf gücüyle çekmeye başladı. Alana doğru puflayarak yola düştü. Rheneas orta istasyondan geçerken düdüğünü öttürdü. Herkes dinozor iskeletinin çok güzel olduğunu düşündü. Ve hepsi Rheneas'a tezahürat yaptı. Rheneas çok gururlanmıştı. Rheneas yavaş yavaş tepe üstüne çıkıyordu. Ama düz platform çok ağırdı. Puflaması sönüyor ve pistonları zar zor çalışıyordu. Rheneas'ın puflaması azaldı, azaldı. Sonra tepeden geri geri kaymaya başladı. Daha fazla gidemiyordu.
Aa, olamaz,
diye inledi.
Dinozoru transfer alanına götürmem artık mümkün değil.
Rheneas kendini çok kötü hissediyordu. Sonra arkadaşını hatırladı.
Keşke Skarloey gelip bana yardım edebilseydi,
diye iç çekti. Skarloey hala kereste merkezine vagon toplamaya gidiyordu. Hat üzerinde bir virajı döndüğünde rayları tıkayan bir dinozor görünce çok şaşırdı.
Çekil yolumdan,
dedi Skarloey yüksek sesle. Rheneas Skarloey'i duydu.
Skarloey,
diye bağırdı.
Yardımına ihtiyacım var. Dinozor bana çok ağır geldi. Kendi başıma çekemiyorum. Lütfen yardım et.
Skarloey Rheneas'a hala çok kırgındı. Yardım etmek istemiyordu.
Bunu tek başıma yapabileceğimi düşünmem büyük hataydı, dedi Rheneas. İki lokomotif gerekiyor ve bu sen olmalısın. Bu andan itibaren her zaman birlikte çalışmamızı istiyorum.
Skarloey kendini daha iyi hissetti. Ve arkadaşına yardım etmek için düz platforma bağlandı.
Birlikte dinozoru güvenle tepe üstüne çıkardılar ve ta alana kadar getirdiler. Rheneas ve Skarloey neşeyle transfer alanına girdiler. O sırada Thomas da fotoğrafçıyla çıka geldi. Rheneas ve Skarloey dinozorla birlikte fotoğraf çektirdiler. Çok sevinmişlerdi. Her ikisi de yeniden dost oldukları için mutluydu. Ve arkadaşlarıyla beraber çalışmanın en büyük lütuf olduğu konusunda hemfikirdiler.